Var. Aday numarası yüz on dört. Söz Baba Mırzayen, müzik Cihan Cihangirov. Beni attın ay kız ataşa.
Sənə belə oldu yar. Söyle söyle, sənə belə oldu yar. Çağırıram gel, haralarda qalmısan, məni incitmə. Yalvarıram yar, məni atma, tərk etmə. Çağırıram gel, haralarda qalmısan, məni incitmə. Yalvarıram yar, məni atma, tərk etmə. Yollarına baxa baxa qaldı gözlərim. Sənə vardır ürəyimdə sözlərim. Söyle söyle, sənə belə oldu ya. Yollarına baxa baxa qaldı gözlərim. Sənə vardır ür sözlərim. Söyle söyle, sənə belə oldu ya. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Tebrikler Aygün.
Sağ olun.
Artık o ilk heyecanı attın herhalde.
Ama o heyecan hala var bende. Aha.
Hala devam ediyor. Peki. Bakalım jüri üyelerimiz neler söyleyecekler.
Şimdi Aygün aldı seni Armağan oraya kadar götürdü. Tamam. Geri nasıl döndün sen?
Geriye nasıl döndün?
Ee, geri, geriye böyle döndüm.
Öyle dönülür mü?
Hayır, heyecandan.
Sırtını döndün.
Doğru söylüyorsunuz.
Olmaz.
Evet.
Geri geri atacaksın adımlarını.
Ay.
Böyle böyle gidecek. Nasıl gideceksin? Git bakayım yap bir. Sırtını döndün, hadi Allah'a ısmarladık dedin gittin. Ha. Böyle böyle şarkını söyleye.
Dikkat et.
Evet.
Dikkat, dikkat. Heh, tamam.
Evet.
Düşecektim ya.
Düşmezsin, düşmezsin, bir şey olmaz. Ama oraya kadar gidiyorsun, oranın geri dönüşü kesin geri geri adımlar atarak gelmek.
Doğru.
Öyle asker gibi atarak da değil, sağına söyleyip, soluna söyleyip, onu hissettirmeden yedirerek gelmek geriye.
Hayır zaten efendim sözünüze girdim, bağışlayın.
Rica ederim.
Sağa sola sanki onlara bakıyormuş gibi o hile hurdayla yere bakacaksın, arkanı da yandan göreceksin nerede ne varı.
Yere bakacaksın.
Yani ama onlarla ilgileniyorsun, öyle zannedecek onlar. Tabii.
Ne kadar güzel Allah'ım.
E tabi karşılarında kapaklanırsan o da ayıp. O yüzden dikkat etmen lazım.
Olmaz. Sen böyle saygından, sevginden ilgileniyormuş gibi böyle yapıp buradan soldan veya sağdansa arkayı oradan yandan göreceksin çocuğum. Bunlar tabii ustalık ister ama nerede?
Tabii.
Yırtmacın varsa, şey, e, kuyruğun varsa kuyruğu ayakla geriye atacaksın. Ona da basıp düşebilirsin çünkü tepe taklak. Ona da dikkat edeceksin.
O böyle elle <laughs> hafif şöyle arkaya doğru atılır ki bu taraf boş kalır. Reveransla hemen dönersin. Bunlar
Doğru hocam.
Biraz hassas konular tabii.
öğrenecek.
Zaman içinde öğrenecekler inşallah.
İnşallah.
Siz Azerbaycan'da ne iş yapıyorsunuz?
Ee, ben e, solo, solistim. Yani e, öğretmenim. bin dokuz yüz seksen altı yıldayım. Ee, Bakü'de, Azerbaycan'da doğdum. Üniversiteyi bitirdim. Ve solist gibi klipim var. Mesela sanatçı gibi yani çalışıyorum orada. Düğünler mesela, ondan sonra televizyonlara çıkarım.
Ne öğretmenisiniz?
Solist yani pedagog.
Pedagog.
Pedagog, evet.
Hmm. Ee, tabii çok avantajlı bir şarkı söylediniz sonuçta aslında. Azeri bir şarkı söylediniz. Ama zaman zaman çok ciddi ses sorunları oldu.
Pesleşmeler oldu.
Ee, bir, hani ben bile duydum, düşün. Ben duyduysam artık onlar fena duymuştur.
Şey Armağan Bey, çok heyecanlıydım. Zaten siz de beni orada götürdüğünüz zaman başım
Yine kabak benim başıma
O, hayır hayır o
şey oldu.
patladı.
götürmeden önce pesleştiniz efendim.
Ha, hayır, yani heyecanlıydım o yüzden.
Olabilir.
Ben sekiz veriyorum.
sekiz Armağan Çağlayan'dan geldi. Bakalım diğer jüri üyelerimiz sekiz Bülent Ersoy'dan geldi. Orhan Bey bir yorum yapacaksınız herhalde.
Ben bu arada şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Ee, güzel bir çiçek göndermişler bize Azerbaycan'dan. Karabağ gazetesi bize güzel bir çiçek göndermiş. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Başarılar diliyorum. Ve bu arada tabii Aygün bize e, Aygün bize çok güzel bir hava teneffüs ettirdi müzik olarak. Farklı bir lezzet duyduk. Azeri e, havalarını teneffüs ettirdi bize icraatıyla. Eserin yapısı da öyleydi. Ne güzel. Nihavent, arada Nikriz göstergesi. Çok güzel bir eser. Tebrik ederim. Gayet güzel de yorumladı. Ee, ama zamanla daha iyi olacağını görüyoruz zaten. Heyecanın azalacağını ve ben de dokuz veriyorum.
dokuzda Orhan Gencebay'dan geldi.
Teşekkür hocam.
Ebru Hanım.
Derslerine çalışman gereken zamanlarda seni bir arkadaşın arayıp dışarıya mı çıkarmak istiyor?
E, o zamanlar e, burada e, evet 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 Ebru Hanım.
Ne o zamanlar? Ben bu zamanlar. Ha. Günel, şarkıcı Günel.
Ha.
Dersini çalış.
Baş üstüne hocam.
Öyle yok sokağa gitmek falan. Ders çalış.
<laughs> Baş üstüne.
Ha.
Tamam.
Söyleyeyim de. Benim de kulağım hafif delik sanki. Dokuz.
dokuzda Ebru Gündeş'ten geldi. iki dokuz iki sekiz. Evet. Yine zannediyorum otuz beş puan olacak. Aday numaranı bir kez daha söylemek ister misin?
Elbette aday numaram yüz on dört, yüz on dört yazıp otuz sıfır dörde gönderseniz, yani ben her zaman burada kalırım. Teşekkür ederim bana oy gönderen insanlara. Çok sağ olun. Çok minnettarım size. Sağ olun.
Aygün'ün e, aday numarası yüz on dört. Azerbaycan için şimdi doksan altmış beş olmuş yeni gönderilecek e, cep numarası.
doksan altı.
doksan altmış beşe gönderiyorsunuz eğer Azerbaycan'dan oy vermek istiyorsanız. Geçen hafta jüri üyelerimizden otuz iki puan almış, bu hafta otuz dört puan almış.
Şimdi biz Türkiye'den oy vermek istiyorsak otuz sıfır dört.
otuz sıfır dört, evet. Ben şunu bir söyleyeyim bir saniye.
Ha.
Geçen hafta otuz iki puan almış sizlerden.
Pardon.
Bu hafta da otuz dört puan almış. Toplam altmış altı puanı var. Evet. Bu, buradan Türkiye'den oy vermek isteyenler cep telefonlarına yüz on dört yazıyorlar, otuz sıfır dörde gönderiyorlar. Eğer Azerbaycan'dan oy göndermek istiyorsanız cep telefonlarınıza yüz on dört yazıyorsunuz. doksan altmış beş miydi? doksan altmış beşe gönderiyorlar numaraları, e, oyları.
Teşekkür ederim.
Şimdi netliğe kavuştu.
Bilgilendirdiğiniz için. Mersi.
<laughs> Peki. Teşekkür ediyoruz Aygün'e.
Ben de size teşekkür ederim. Sağ olun.
Bakalım ne yapıyoruz şimdi Gökhan'cığım? Öyle mi? Sözünüzü mü kestim ben sizin? Öyle mi oldu bana?
Benim sözümü mü? Yok, hayır, kesmediniz.
Peki, özür dilerim sözünüzü kestiysem eğer.
Rica ederim hiç.
Peki ne yapıyoruz şimdi?
Ne demek rica ederim. <laughs>
<laughs>
Gökhan Bey zannederim bir şaka yapma gereği hissetti.
Peki. Sıradaki yarışmacımızla devam ediyoruz.
Sırada Samet var, yüz dokuz aday numarasıyla geliyor. Sözler Yunus Emre, müzik Anonim. Bülbül Kasidesi.